Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Bill Gates gizlice Türkiye'ye geldi. Verdiği para şok etti. Değerli izleyenler, Microsoft'un kurucusu Bill Gates, Türkiye'ye gizlice ziyaret düzenledi. Ziyaretin nedeni ortaya çıktı. Koronavirüs döneminde tartışmalı kararlara imza atan Bill Gates, dünya genelinde gizemini koruyan ve kuşkuyla yaklaşılan bir isim olarak duruyor. Bill Gates'in geçtiğimiz aylarda Trakya bölgesinden arazi satın aldığı öne sürülmüş, fakat bu iddialar kısa sürede yalanlanmıştı. Bill Gates'in Türkiye'ye yaptığı ziyaretin nedeni kısa sürede belli oldu. Bill Gates önceki gün Bodrum'a geldi. Rus milyarderlerin ardından bu kez de Microsoft'un kurucusu Bill Gates, geçtiğimiz günlerde süper lüks yatıyla gözde tatil beldesine geldi. Gates, yanındaki 6 arkadaşıyla birlikte bir otelin lüks et restoranına gitti. ABD'li iş insanı gözlerden uzak keyifli bir akşam geçirdi. Masayı donatan ekip kendilerine yemek ziyafeti çekti. Gates ve 6 arkadaşı 80 bin liralık hesap ödedi. Ziyaretini gizli tutan ve basına yakalanmamayı başaran Gates, ardından mekandan ayrılıp lüks teknesine geçti. Gates'in teknesinin Süveyş kanalı yakınlarında olduğu öğrenildi.